Kendinizi ölçün. Şimdi ben Allah'ı seviyor muyum, sevmiyor muyum? Sen kendini ölç. Ölçüler belli. Allah beni seviyor mu, sevmiyor mu? Bakın bu çok önemli bir ölçü. Vaazın sonunda onu sıkıştıralım. Allah bizi seviyor mu, sevmiyor mu? Şöyle anlarsın. Sen Allah'ı seviyor musun? Sen Allah'ı seviyorsan Allah da seni seviyor demektir. Şimdi kafa sallıyorsun ama bak bakalım Allah'ı nasıl seviyorsun? Öyle seviyorum demekle bitmiyor bu iş. Yani ben Fenerbahçeliyim, ben Trabzonsporluyum, ben Beşiktaşlıyım demek gibi değil. Allah'ı seviyor isen sevgin şöyle anlaşılır. Emirlerine uyuyor musun? Yasaklarından kaçıyor musun? Helal kazanıp helale harcıyor musun? Kulluğunu yapıyor musun? Sen Allah'ı seviyorsun demektir. Dolayısıyla Allah da seni seviyor demek. Öyle sevdim demekle bitmiyor. Sıkıyorsa sevme. Sıkıyorsa sevme yani. Var mı öyle babayı? Ben sevmiyorum arkadaş. Çıktığımda da karşısına hesabını veririm diyebilen var mı? Adam ateist, uçak düşerken meşhur bir laf vardır. Düşen uçakta ateist bulamazsın diye. İlla ki yani. Başka bir ölçüde Sehl Hazretlerinden söyleyelim. Diyor ki Allah'ı sevmenizin alameti Kur'an'ı sevmenizdir. Allah'ı sevmenizin alameti Kur'an'ı sevmenizdir. Yani Kur'an'ı güzel okumanızdır. Kur'an'ı Kur'an'la amel etmenizdir. Peki Kur'an'ı sevmenizin alameti nedir? Hubbün Nebi, peygamberi sevmenizdir. Bak sıra sıra gidiyor. Allah'ı sevmenin alameti Kur'an'ı sevmen, Kur'an'ı sevmenin alameti peygamberi sevmen, peygamberi sevmenin alameti peygamberin sünnetini sevmendir. Sünneti sevmenin alameti nedir peki? Ahireti sevmek. Ama şu an ben başta olmak üzere ahirete sevdalı kimse yok. Ölesim yok çünkü benim. Dünya hayatı tatlı geliyor. Ama büyüklere baktığında bir an önce ölmeyi hayal ediyor. Ölmeyi arzu ediyor. Neden? Sevgilisine kavuşacak çünkü. Dünyada sevdiğinden ayrı kaldığını hissediyor. Kim o? Rabbisiyle, peygamberiyle. Büyüklerin hepsi gitti zaten. Arkada böyle benim gibi çerçöp kaldı. Allah'ı çok sevenler ölümü de çok seviyor. Sevdiğime beni kavuşturacak diye. Allah bizi öldüğümüzde sevdiklerine kavuştursun.